Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun. Rabbim bize hayırla mu- muamele eylesin. Ümmet-i Muhammed'i mensur ve muzaffer eylesin. Evet, değerli Müslümanlar, bugün başka bir konu anlatacaktım ama son günlerde gelişen bir olay var. O konuyla alakalı, e, o konudan yola çıkarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evliliğiyle alakalı birkaç kelam etmeye çalışacağım inşallah. Tabi Hazreti Ayşe annemizle evliliğiyle alakalı. Biliyorsunuz son günlerde özellikle Twitter'da, sosyal medyada bir olay var. İsmail Ağa cemaatine bağlı bir hocanın kızını altı yaşında cemaatten yirmi dokuz yaşında olan bir gençle evlendirdiği, daha sonra işte e, cinsel ilişkide de bulunduğu, on üç yaşına geldiğinde bir söz yaptığı, nişan yaptığı, on dört yaşında da ev, bir düğün yaptı, merasimi yaptığı ile ilgili bir haber vardı. Bir Gün Gazetesi yanılmıyorsam Timur diye birisinin haberiydi. Ve bu medyada patlak verdi. T T oldu tüm Türkiye'de. Evet, haberin kaynağı açısından sol bir haber. Yani sol kesimin çıka-, ortaya koyduğu bir haber. Haberin içerisinde Müslüman bir aile var. Ta-, dediğim gibi İsmail Ağa cami-, cemaatinin önde gelen hocalarından bir tanesinin ailesiyle alakalı bir konu. Tabii biz Kur'an'dan şunu öğreniyoruz. Size bir fasık haber getirdiği zaman onu araştırın diyor Allah-u Teala. Yani haberi bize getiren kurumlara, kişilere baktığımız zaman e, bunu, bu ayeti uygulamamız gerektiğini düşünüyorum tabii ki. Ve temkinli olmak gerekiyor. E, Daha sonra ailenin, yani o altı yaşında evlendirildiği söylenen, e, gelinlik giydirilip evlendirildiği söylenen kızın kardeşleri, bir erkek, bir erkek iki kız, iki kız kardeşleri açıklama yaptılar. Böyle bir şeyin olmadığıyla alakalı. Dördünün de hafız olduğunu, yani üçü hafız, o kız kardeşimiz de hafızdı dediler. Yani dört hafız kardeş ve diğer kardeşler hakkında böyle bir olayın olmadığını, yaşanmadığını, bunun bir iftira olduğunu söylediler. Tabi Allahu alem diyoruz, Allah bilir diyoruz ve yani Müslümanlara itimat etmek istiyoruz. Onlara sui hüsnü zanda bulunmak istiyoruz. İnşallah böyle bir olay yaşanmamıştır. Araştırılıyor. Tabi benim değineceğim mevzu aslında bu değil. Tabi bu olayda bakış açımız önemli. Müslümanlar olarak yine e, haklının, hakkın yanında olmak zorundayız. Mazlumun yanında olmak zorundayız. Ama benim baktığım kadarıyla bu haberin altındaki yorumlara, tweetlere ve medyaya baktığım zaman bunu özellikle sol kesimin, Kemalist kesimin bu olayı gündeme alıp aslında bu olayın e, yerine, yani bu olayla birlikte Hazreti Peygamber'i, Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellemi hedef aldıklarını görüyorum. Onu dokuz yaşında bir kızla, yani Hazreti Ayşe annemizle evlenip işte cinsel ilişki yaşadığı, yani pedofili diyorlar ya, pedofili, sübyancı. Yani bu noktaya getiriyorlar, bu noktaya taşıyorlar. Peygamber Efendimiz hakkında iftiralar atıyorlar böyle. Yani hedef aslında İslam, İslam peygamberi. Bu olay sadece bir sos. Bu, bu olayı kullanarak İslam'ı aşağılamaya çalışıyorlar. Çocuk istismarcılığını Müslümanlara yaftalamaya çalışıyorlar. Tarih boyunca olmuş mu? Evet, olmuş. Ama bunlar münferit olaylar. İslam'ın ve peygamberinin böyle bir olaydan, bir çocuğu istismar etmekten haşa tenzih ederiz. Öyle bir şey olmadığını biliyoruz. Tabii kardeşler, şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemizle gerçekten o altı yaşında nişanlanıp dokuz yaşında evlendi mi?
Zifafa girdi mi? Yani nikah kıyıp bir ilişkiye girdi mi? Bunlar önemli. Bilmemiz gereken konular Müslümanlar olarak. Çünkü bunu özellikle Kemalistler, özellikle ateistler, deistler çok kullanıyorlar. Bu olayı İslam'a karşı, Müslümanlara karşı çok kullanıyorlar ve bilinç, bilmeyen cahil Müslümanlar da acaba diyor. O acaba bir soru işareti peşinden başka soru işaretlerini getirir. İşte buna engel olmak gerekiyor. Müslümanların bu konularda da bilgi sahibi olması gerekiyor. Evet, rivayetler var. Yani Hazreti Ayşe annemizle Peygamber Efendimizin işte altı yaşında evlenip de dokuz şey e, nişanlanıp da dokuz yaşında evlendiği ile alakalı işte Buhari'de geçen e, rivayetler var. Mesela bir tanesinde Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Diyor ki ben altı, bir rivayette de yedi yaşında iken Hazreti Peygamber benimle evlendi. dokuz yaşında da benimle birlikte oldu. Buhari'de, Müslim'de, Ahmet bin Hanbel'de geçiyor bu rivayet. Sahih deniyor. Şimdi bu hadisi nasıl anlayacağız? Tabi baktığımız zaman birçok açıklama var bu hadislerle alakalı. Yani Arabistan'daki iklimden kaynaklanan, sıcaklıktan kaynaklanan ve çocukların erken yaşlarda ergenliğe girdiği ile alakalı rivayetler var. Yine kızlarda işte kız ve erkek çocukların erkek işte de, demin de dediğim gibi erken yaşlarda fiziki olarak gelişmeleri, işte toplumun bir de yapısı var. Yani Arap toplumunun o günkü yapısı var. O günkü yapı da kız çocukları ve erkek çocukları da dahil erken evlendiriliyor. Çünkü erken yaşlarda büluğa eriyorlar, erginleşiyorlar. Sıcak mevsimden dolayı, yapıdan dolayı ve erken evlendiriyorlar. Bunu değerlendiren bazı alimler şöyle demişler. Araplar şöyle yapar. Yaş olarak kızların yaşı adetten sonraki sayılır. Adete girdikten sonraki yaşları söylenir. Yani yaşın kaç denildiği zaman mesela yedi denildiyse adetten sonra yedi. E adetin en küçüğü dokuz yaş olduğuna göre yedi, o zaman bu kız on altı yaşındadır. Bu rivayeti öyle değerlendirmiş bazı alimler. Yani ben altı veya yedi yaşındayken diyor Hazreti Ayşe annemiz, e, dokuz on yaşlarında adete girse Hazreti Ayşe annemiz o zaman ne yapıyor? on altı on yedi yaşlarında evlenmiş oluyor.
Anlatabildim mi? Yani böyle anladığımız zaman taşlar biraz oturuyor yerine. Kaldı ki biraz sonra ablası Esma'dan e, rivayetler var. Onları söylediğim zaman taşlar daha da oturacak. Mesela özellikle Hazreti Esma rivayet e, biyografi kitaplarında mesela burada söyleyeyim, Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed ve Hayatı, Ali Himmet Berki, Osman Keskioğlu, sayfa iki yüz on. Burada geçen bir paragrafta şöyle deniyor. Hazreti Esma'nın ve Hazreti Ayşe'nin ablası Esma'nın, tabi baba bir, ana ayrı, kardeş olan Esma'nın Esma ile alakalı şöyle deniyor. Esma yüz yaşındayken Hicretin yetmiş üç yılın, yetmiş üçüncü yılında vefat etmiştir. yüz yaşında vefat etmiş. Yani Hicretin yetmiş üçüncü yılında. Hicret vaktinde yirmi yedi yaşındaydı. Hazreti Ayşe de ablasından on yaş küçüktü. Yani Hazreti Ayşe ile ablası Esma arasında baba bir, ana ayrı, ablası arasında on yaş var. on yaş olduğuna göre onun da hicret, hicret sırasında tam on yedi yaşında olması icap eder. Zaten Medine'de de bir rivayette ilk yıl, hicret, hicretin birinci yılında, bir rivayette de hicretin ikinci yılında Şevval ayında düğün oluyor Peygamber Efendimiz'e. Yani on yedi veya on sekiz yaşında evlenmiş oluyor. Öyle bu ateistlerin, deistlerin, kemalistlerin dediği gibi altı yaşında, dokuz yaşında değil. Peygamber Efendimiz öyle bir yaşta evlenmiyor Hazreti Ayşe annemizle. Biraz dini bilen, araştıran, kaynaklara bakan insan onların bu saptırıcı hakaretlerine, ithamlarına, yalanlarına kanmaz. Onlar İslam'ı, peygamberi hedef alıyorlar. Evet. Ayrıca Hazreti Ayşe, Hazreti Peygamber'den önce Cübeyir'le nişanlanmıştı. Bakın bir de nişanlılık süresi var. Nişanlılık geçiriyor Hazreti Ayşe. altı yaşından önce dört yaşında mı nişanlandı? beş yaşında mı nişanlandı? Demek evlenecek çağda bir kızdı. Niye Cübeyir'le olan nişan atıldı? Bilirsiniz, Hazreti Ebubekir ve ailesi Müslüman oldu. Cübeyir ve ailesi müşrikti. Bu nedenle ailesi, Cübeyr'in ailesi Hazreti Ebubekir ve ailesi Müslüman olunca onları istemedi. Ve kızı hemen nişanı attılar. Yani Cübeyr ve ailesi attı nişanı.
Sebep İslam oldukları için, Müslüman oldukları için. Demek ki bu rivayetten de anlaşıldığına göre ve demin dediğim gibi Arapların e, adet olan kızların yaşını adetten sonraki yaş olarak kabul ettiklerini de göz önüne alırsak, hadisleri de buraya aldığımız zaman yine Hazreti Ayşe'nin yaşı on yedi on sekiz oluyor evlendiği zaman. Evet. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Peygamber Efendimiz'e hakaret, Peygamber Efendimiz'e itham, Peygamber Efendimiz'e alayvari bir söz en fazla bizi üzer. Ve buna karşı konuşması gereken de Müslümanlardır, müminlerdir. Peygamberini savunması gereken de müminlerdir, Müslümanlardır. Bu yalanı, bu ithamı, bu hakareti Peygambere sürekli reva görüyorlar. Bakın, çık, e, bilmiyorum siz baktınız gördünüz mü? Bu sosyal medyadaki bu patlamaya, Peygamber Efendimiz'e yapılan hakaretlere hangi alim bir tepki verdi? Siz gördünüz mü? Hangi hoca çıktı bir tek tepki verdi? Diyanet ne yaptı? Diyanet'in binlerce hocası ne yaptı? Ben görmedim bir tane video bu tepkilere. Yani bu Türkiye'de T T olmuş. Bütün Türkiye'yi bu haber kuşatmış ve ardında da Hazreti Peygamber'e hakaretler yazılıyor, yorumlar yapılıyor, videolar yayınlanıyor. Komünist Partisi bir yandan, diğer partiler bir yandan. Herkes peygambere saldırıyor, İslam'a saldırıyor. Bizim hoca efendiler ne yapıyor acaba? Ne yapıyoruz acaba? Bunları size kim söyleyecek? Yani bunlar ben değil, o hocaların söylemesi lazım. Bakın Hazreti Ayşe annemiz sabikunu evvelun de, denir. Yani ilk iman edenlerdendir. İlk iman edenlerdendir. Böyle kaydı, kaydolmuştur. Hazreti Osman, Zübeyir İbni Avvam, Abdurrahman İbni Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Talha bin Ubeydullah, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Erkam bin Ebil Erkam gibi ilk iman eden sahabeden hemen sonra Hazreti Ayşe, Hazreti Esma kaydedilir.
Darul Erkam'dandır. Ondan sonra Abdullah İbni Mesud, Cafer İbni Ebi Talib, Abdullah İbni Cahş, Ebu Huzeyfe, Suhayb İbni Sinan, Ammar bin Yasir, Habbab bin Eret daha sonra iman etmiştir. Yani Hazreti Ayşe'den, Hazreti Esma'dan daha sonra iman etmişler. Önem sıralamasını söylüyorum. Yani ilk iman eden insanlardan bunlar. Ve iman etmek demek bir irade ortaya koymak demektir. Bir irade ortaya koymak demektir. Demek ki ilk iman ettiği sırada Resul Hazreti Ayşe altı yaşlarında bir e, çocuktur. Yani bir şey, e, peygamberlikten, İslam'ın gelmesinden beş altı sene önce doğuyor Hazreti Ayşe. Ve irade ortaya koyacak bir yaşta. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu İbn İshak ve İbn Hişam'ın tarihinde görebiliriz kardeşler. Evet, bu konu gerçekten beni çok üzdü. İnşallah Müslümanlar peygamberine atılan bu pedofili, pedofili yani sübyancılık iftirasına gerekli cevabı verecektir. Çünkü bu birçok insanın ayağını kaymasına sebep oluyor. Öyle ufak bir konu değil. Gerçekten birçok insanın ayağının kayıp dinden çıkmasına sebep oldu bu konu. Bugün gidin ateist olan, yani önceden Müslüman olup da daha sonra ateist olan birçok insan bu konulardan dolayı ateist oluyor. Bu konuları yanlış bildiğinden dolayı ateist oluyor. Atılan iftiralardan dolayı ateist oluyor. Rabbim inşallah hakkı hak olarak bilmeyi ve ta- hakka tabi olmayı, batılı batıl olup olarak bilip batıldan içtinap etmeyi bize nasip etsin. Peygamberimiz bizim en önemli değerimizdir. Kur'an bizim en önemli değerimizdir. Bir Müslüman olarak Kur'an'ımıza, peygamberimize, kıblemize, değerlerimize sahip çıkmak zorundayız. Onlar, onları kaybettiğimiz anda biz, biz olmayız.
Allah'a ve Resulüne gücümüz nispetinde, imanımız nispetinde ve canımız pahasına sahip çıkmak zorundayız. Rabbim bizleri Kur'an'a, peygambere, sünnete sahip çıkan ve peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin yolunda giden müminlerden eylesin. Rabbim bu iftirayı atan, peygambere bu iftirayı atan, ona pedofili, pedofili gibi yakıştırmalar yapan, onu kötüleyen ahlaksız medyadan tutun, partilerden tutun, Kemalistlerden, ateistlerden, deistlerden tutun, ta başka insanlara, İslam düşmanlarına karşı, karşı Rabbim bildiği gibi muamele etsin onlara. Hak ettiklerini versin onlara. Ve Müslümanların, bizlerin eliyle versin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.